Değerli dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Manyas Şevketiye mahallesinde dört dönüm güzel bir tarlamız var. Bakın burası yol. Köyde karşısı. Köye beş yüz metre mesafede. Belki o kadar bile yok. Araçla geldik bakın. Bu kısımlar mera oluyor. Tarlamız burası. Şu görünen yer. Güzel bir göl havası, göl manzarası, Manyas Kuş Cenneti manzaralı. Bu kısımlar olduğu gibi mera. Evet, şimdi tarlamıza geçeceğim. Bayağı bir ot olmuş bu kısım. Çok güzel bir manzarası var. Bazı müşterilerimiz böyle manzaralı olsun, önü açık olsun, asla kapanmasın istiyorlar. Alın size harika bir yer. on numara beş yıldız bir yer. Hemen bu geçtiğim alan, bakın burası mera. Hemen tarlamız burası. yüzde on tatlı bir meyili var tarlamızın. Bakın sınırlar belli zaten. Bu otu biçilmiş alan yerimiz. Harika bir manzara. Manyas Kuş Cenneti, Manyas Gölü ayağınızın altında, önü asla kapanmayacak şekilde. Çok güzel bir göl havası, mis gibi bir hava. Oksijen oranı yüksek. Bandırma'ya kadar görüyor. Edincik, Bandırma, bütün Manyas Ovası görünüyor. Toprağı güzel. Burada ne yapabilirsiniz değerli dostlar? Burada yazın burada çok güzel olur burası var ya, mis gibi. Buraya bir konteyner getireceksiniz. Şöyle iki odalı bir şey. Şu üst kısma koyacaksınız. Etrafını güzelce çevireceksiniz bunu. Efendim. Burada güzel meyve ağaçları ekeceksiniz buralara. Toprağı güzel. Güzel bir meyvelik yapabilirsiniz. Bir bağ evi yapabilirsiniz. Burada gelip beş altı ay böyle oh mis gibi hem temiz hava alacaksınız. Efendim. Köye çok yakın, yürüyerek beş dakikada köye yürürsünüz. Köyde market var, bakkal var, cami var. Büyük bir köy. Şevketiye köyü belki yüz yüz elli haneli bir köy efendim. Ee, şehir merkezine de çok uzak değil.
Şu an tarlamızın içerisinde yürüyorum. Dört dönüm güzel bir tarla. Gerçekten güzel bir tarla. Manzaralı bir tarla. Havadar bir tarla. Harika bir yer. Konum olarak çok güzel. Fiyatı e, dört dönüm bu tarla. Fiyatı elli iki bin lira. Tapu masrafı, komisyon, her şey içinde fiyat bu. Bakın çok tatlı bir meyil. yüzde beş, yüzde on meyil. Öyle fazla bir meyil yok. Bu meyilin olması da çok güzel. Neden mi? Çünkü su tutmaz, bir şey ekerseniz buraya. Su böyle akar gider. Bakın mesela dün bayağı bir yağmur yağdı. Şu an tarlamız kuru. Su tutmamış. Rüzgar da alıyor burası. Böyle hafiften böyle rüzgar da alıyor. Havadar bir yer, manzaralı bir yer, harika bir yer. Evet, elli iki bin lira buranın fiyatı. İki tapu yan yana, iki, iki, e, ikişer dönümden iki tapu yan yana. Bakın Manyas Gölü olduğu gibi görünüyor. Manyas Ovası olduğu gibi görünüyor. Edincik Bandırma tarafı olduğu gibi görünüyor. Evet. Ova aşağıda Akçaova olduğu gibi görünüyor. Kocagöl olduğu gibi görünüyor. Evet. Süper bir yer. Güzel bir yer. Bakın arabayla geldiğim nokta. Yaz kış arabanızla gelebilirsiniz buraya. Evet, bu dört dönüm bu tarla Kaya Emlak Şaban Kaya tarafından satılacak. Sizi Gönen'e ofisimize bekliyorum. Biz Gönen'deyiz. YouTube'dan bizi takip ediyorsunuz. Beğenileriniz için teşekkür ederim. Bakalım bu tarla satılacak mı? Alıcısı kim olacak? Her bütçeye uygun araziler elimizde mevcut. Paylaşıyoruz. Bir ara bir dört dönüm paylaştım, on altı lira. Tabii konum olarak şey olarak fark ediyor. Yerin konumu olarak. Burası merkeze yakın, köye yakın. Yolun kenarında, meraya bitişik, manzaralı. Böyle bir yer. Buranın fiyatı bu. Bölge olarak siz de bilirsiniz. Her bölgenin, her lokasyonun kendine göre bir fiyatı oluyor. Ee, yani öyle düşünmek lazım. İmarlı değil buralar. Tarlalarda imar olmuyor. Anca bir konteyner tarzı bir şey koyduğunuz zaman da kimse size gelip niye koydun bunu şey yaptın demiyor. Evet, imar izni için de zaten imar izni de istenebilir. Tabii onun prosedürleri farklı. Bir sürü evrak hazırlanıyor. Proje çizdiriliyor. Efendim belediyeye sunuluyor. Onlar gelip değerlendiriyorlar. Bakıyorlar uygun mu değil mi? Uygunsa imar izni, bir ev yapma izni, yani böyle yüz yüz elli metrekare tarzında ev yapma izni verebiliyorlar. Tabii bunun süreci, hem süreç var hem de Ee, olur olmaz onun bir garantisi yok. Onu biz bir şey diyemiyoruz. O yüzden birkaç böyle sattığımız kişiler böyle konteyner koydular. Ağaçtan böyle otuz kırk metre bir şey yaptılar. Öyle e, yazlık amaçlı kullananlar oluyor. Hala yıllardır kullananlar var. Herhangi bir sorun yaşamadılar, yaşamıyorlar. Burası yatırım amaçlı da çok güzel olur. Yani ileriye dönük yatırımlık güzel bir yer. İleride çok çok daha farklı değerlendirilebilir, değerlenebilir de yerimiz. Evet, bakalım bu tarlamızın sahibi kim olacak? Şevketiye Mahallesi şehir merkezine yaklaşık on üç on dört kilometre Manyas'a. Gönen'e de on altı on yedi kilometre mesafede. Tam ikisinin arasında ovada, hemen ovanın üstünde kurulmuş havadar bir yer, güzel bir yer. Evet, bugünlük bu kadar. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Hayırlı günler.